Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alıyoruz. Ben almıştım. Şimdi açmaya başlayalım. Burada 1000 mücevher ve rozetimiz var. Aşağıdaki ödülleri ben önceden aldım. Üsttekileri alıyoruz. Burada kuzenimi açıyorum. Ve Leon'u tamamlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki. Kredi falan bayağı var. Şimdi bunları açıyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada mücevherlerimizi alıyoruz. Kredilerimizi de alıyoruz. Leon'u açmaya bayağı bir az kalıyor arkadaşlar. Bir tane daha kredi var. 100 kredi. Ve 1645 oldu arkadaşlar. 1900'e çok az kaldı. Leon'u açmak için çok sabırsızlanıyorum. Bu arada arkadaşlar, özel indirim geldiği için 60 TL'ye aldım Brawl Pass'i arkadaşlar. Bazılarında özel indirim var. Benim hesabımda özel indirim olduğu için 60 liraya aldım. Şimdi buradan açmayacağım. Buradan açalım. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, şimdi Leon hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Leon açıldı sonunda. Bayağı bir oldu. Bayağı bir oldu hem de. Şimdi yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Buradan da Larry ve Lawrie'yi seçeceğim. Seçtik. Buradan şunu alalım. Direkt arkadaşlar. Şunu da alalım. Direkt gidiyorum buradan. Oradan almak yerine 1000 tanesini seçiyorum. Ona veriyorum. Şimdi diğer açacağımız karakter de ona geliyor. Ve Larry ve Lawrie de açıldı arkadaşlar. Sonunda. Bu da açıldı arkadaşlar. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Bunu da Willow seçelim. Bunu da yakın bir zamanda tamamlarız umarım. Şöyle buradan rozetlerimizi de alalım arkadaşlar. İki tane de sıradiğimiz kaldı. Onlardan da bir şey çıkmaz herhalde. Evet, çıkmadı. Brawl Pass alınca çıkmadı tabii arkadaşlar. Buradaki şeyleri bayağı bir hepsini aldık. Ben buraları tamamlarım. Görevlerim de var. Brawl Pass özel görevler de gelmiş. Şimdi Leon çıktı. Bir Leon'umuza bakalım. Nerede Leon? Burada. Max'lar mıyız acaba? Bilmiyorum. Ben bunu maxlarken videoda bitiyor arkadaşlar. 10 seviye oldu. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek